Allah Allah. Hanım, Alex hanım nereye geldik biz ya?
Bilmiyorum bey. Burası ne kadar garip bir dünya. Biz neden Minecraft'ta değiliz artık? Ne olacak?
Ya ne bileyim, her zamanki gibi portala girdik işte ailecek. Ormana çıkmamız lazımdı, evimizin olduğu yere. Nereye geldik biz ya? Allah Allah.
Baba nereye geldik? Burası garip.
Bilmiyorum ki bebek Steve. Garip bir yere geldik. Hadi gelin bir etrafa bakalım da portalı bulalım bari, evimize geri dönelim.
Tamam bey. Steve, bebek Steve. Ayrılma sakın.
Tamam anne.
Yanımda.
Oğlum bak yabancılarla da konuşma, tamam mı?
Tamam baba, zaten bilmiyorum burası nasıl bir yer. Çok garip.
Tamam oğlum. Tamam bak dikkat et.
Bey, bey bir şey diyeceğim.
Efendim hanım. Heh.
Bak burada ne yazıyor?
Brookhaven Airport mu? Demek ki buranın adı Brookhaven'mış. Hanım çok dikkat edin, tamam mı? Bakın yabancılarla konuşmayı yasaklıyorum size, tamam mı?
Tamam bey, korkuyorum zaten. Bu ne kadar güzel bir dünya. Bizim dünyamız böyle değildi. Bizimkisi biraz daha kare kareydi ama burası çok farklı.
Hanım bizim dünyanın kareliğine kurban olayım, tamam mı? Piksel piksel oluşuna kurban olayım ben. Her neyse hadi gel. Gelin bakayım.
Tamam, hadi.
Şurada içecek falan bir şey buluruz belki. Çok yoruldum zaten.
Tamam.
Ah orada insanlar var. Durun bir gidip konuşalım bakalım.
Bunlar ne biçim insan? Bizim gibi değiller bey, korkuyorum.
Baba gitme bence. Bizi yemesinler.
Oğlum siz uzak durun. Hanım bir şey olursa çocuk sana emanet, tamam mı? Bebek Steve'e iyi bak.
Tamam bey.
Onu iyi büyüt.
Tamam.
Baba kılıcını çek.
Tamam.
Tamam oğlum. Bak merak etme, tamam mı? Güzel oğlum. 1.17'de de yanında olacağım. Sürüm güncellendikçe yanında olacağım oğlum.
Tamam baba. Dikkatli ol.
Hanım ağlama, daha bir şey olmadı, dur.
Anne gel, anne gel. Babamı dinle.
Allah Allah.
Olmaz, ben de bakacağım.
<clears throat> Çok pardon. Aa.
Ay merhaba, ne yapıyorsunuz siz? Ay bunlar ne, şunların tipine bakın. Ay bunlar noob noob. Ne işiniz var bu tiplerle ya?
Ne? Ne hanım noob ne ya?
<laughs>
Bize noob diyor. Lan noob mup değiliz lan biz. Biz Minecraft'ız. Minecraft ailesiyiz lan biz.
Ayol siz noobsunuz, şu karakterlere bakın ya. Ya kaçıncı yüzyıldan geliyorsunuz siz? Zaman makinesiyle falan mı geldiniz? Şaka gibisiniz ya. <laughs>
Hanım benim şu elmas kılıcı niye evde bıraktırdın ya? Şunların ikisine gününü gösterirdim ben. Hep senin başının altından çıkıyor hanım bak bunlar.
Ya bey ya ne yapacağız ben bilmiyorum. Şunlara baksana, bizim gibi değil. Ne güzel giysileri var. Kızın gözlüğü var. Gözlük varmış ya. İcat edilmiş herhalde.
Hanım bir dur, sakin ol. Modlarla bir şeyler duymuşsun, onları söylüyorsun. Evet ben de gördüm, elinde telefon vardı. Merhaba arkadaşlar, bize bir yol yordam gösterin. Biz evimize geri dönmemiz lazım. Biz Minecraft dünyasından geliyoruz ya. Kusura bakmayın, sizi de rahatsız ettik. Kendi dünyanızda böyle garip hissediyoruz yani kendimizi.
Yani beyefendi burası modern bir şehir. Burası Brookhaven şehri. Biz insanlar yani artık moderniz. Araba kullanıyoruz, uçağa biniyoruz, gökdelen gibi evlerde yaşıyoruz. Ama siz nereden, hangi cehennemden geldiniz bu tiplerle?
Allah Allah.
Yani zebani gibisiniz. Şunlara bak canım ya.
Hanım ben bunlara dalacağım ya, az kaldı. Hanımefendi bir şey sormak istiyorum. Acaba şu yaptığınız evin kaç tane bloğunu siz koydunuz? Heh, bana söyler misiniz?
Ne? Ne diyorsun? Bir daha söyle. Ne dedin? Ne dedin sen?
Bu evin diyorum kaç tane bloğunu kendin elinle yerleştirdin ya? Ne kadar emek verdin ki bu kadar seviyorsun bu şehri?
Ay.
Ah ah. Minecraft'ta en küçük evi bile kendin ellerinle döşeyerek yaparsın. Hiçbir şeyin tadı tuzu kalmamış sizin için be. Ah ah.
<laughs> Ya canım bak ne diyor. Hadi gelin size ev göstereyim. Ezikler blok diyorlar. Blok duydun mu? Blok ne ya? Bunlar var ya taş devrinden falan geliyor canım. <laughs> Hadi beni takip edin. Sizi yukarıdaki boş araziye götüreyim de yeni evler nasıl yapılıyor, nereden geliyor onları göstereyim. <laughs> Bizim evi gösteririm belki. Hadi canım gidelim o zaman o tarafa doğru.
İyi hadi siz o zaman gidin. Ben ailemle birlikte gelirim. Alex bak bu insanlar bizi garip bir yere doğru götürüyorlar. Çok dikkat et, tamam mı? Bebek Steve'e bir şey olmasın.
Tamam bey, ben...
Anne, beni kucağına al, ben korkuyorum.
Tamam gel bebek Steve.
Hanım hızlı gelin, hızlı gelin. Çabuk, burada bekletiyoruz insanları.
Tamam.
Kusura bakmayın geldik. Siz devam edin, biz sizi takip ediyoruz. Çabuk gel hanım, çabuk gel.
Geliyorum bey, geliyorum. Çok tuhaf burası. Bizim dünya gibi değil. Bizim dünya dümdüz. Burada yokuş mokuş var ya.
Ya gel öf. Çok ağlandın sen de ya. Ne ağlanıyorsun bu kadar? Heh.
Bey burası da ne böyle? Ne garipmiş.
Hanım bilmiyorum ki ben de. Aa. Bu ne be?
Evet geldik şimdi saygıdeğer Noob ailesi. <laughs> Yani sizin... Ay ben bir dizide görmüştüm. Bir filmde izlemiştim. Minecraft denilen uzun zaman öncesinde oynanılan bir noob oyunu varmış. Siz oradakilere çok benziyorsunuz.
Ya hanım ben bak geberteceğim he. Yani şurada kalacağımızın korkusu olmasa bunları var ya ağzını burnunu kırarım ben. Gitme garantimiz olsa keşke. Hanımefendi siz bize göstereceğinizi gösterin, ben de size göstereceğim birazdan. Evet.
Ay bekle tamam şimdi buraya bir ev kuruyorum. Artık çağ o kadar ilerledi ki bir tıkla yepyeni ve modern bir eve sahip oluyoruz. Tabii siz nooblar böyle şeyleri bilmezsiniz. Blok ve craftlarla yaşayan ezik tiplersiniz.
Aa.
<laughs>
Aa.
Ne oldu? Ne oldu?
Bu nasıl? Bu ama bunu... Aa, oldu mu ama bu? Oldu mu ama bu?
Bey, bey bu da ne bey? Bu nasıl bir şey böyle bey?
Hanım gözlerini kapat. Kör olacaksın, kör olacaksın hanım. Yemin ediyorum Minecraft'ta modlarda bile böyle bir şey yoktu ya. Bu ne lan?
Bey bunlar ne? Bunlar şeytan mı bunlar? Cin işi bir şeyler yapıyor.
Hanım sakin ol hanım, sakin ol.
Resmen sihirli bunlar.
Sakin ol dur. Evinize girebilir miyiz?
Ay tabii ki girebilirsiniz ya. Merak etmeyin hanımefendi. Korkmayın, şeytan cin işi değil bunlar. Bunlar modern, ışınlanan teknolojiler.
Ya of.
Artık çağ ilerledi.
Ya ne moderni ya, ne moderni.
<laughs>
Bir tane bile blok koymamış şuraya. Hiç emek vermedin ki sen buna mutlu oluyorsun. Hanım hanım bunların hayatı kopyala yapıştır olmuş.
Ya blok mu? <laughs>
Boş ver. Bunlar tüketme devrine girmiş. Gel ya biz girelim şu evin içine. Allah'ım yarabbim.
Hadi gelin gelin de gerçek bir ev görün. Mağara insanları sizi.
Ya ne mağarası bak. Ama bak düzgün konuş yani.
Hanımefendi ayıp oluyor ama yani ya ailecek bizi böyle rencide edecekseniz biz gidelim yani.
Ya.
Terbiyesizliğin lüzumu yok hanımefendi.
Yani yok yani biz sizin bu mekanınıza laf ediyor muyuz? Brookhaven'ınıza ha?
Yani tamam tamam merak etmeyin. Ben sadece garip geldiniz o yüzden böyle davranıyorum ama misafirin her zaman evimizde yeri var. İstediğiniz gibi takılın. Gelin isterseniz size bir mutfak göstereyim. Sizde mutfak var mı onu bile bilmiyorum ama mutfağı tanıtayım size.
Ya anladık. Yok yok sıkıntı yok.
<laughs>
Biz gördük daha önce, bizim ne mutfaklar gördük. Bu ne ya? Biz kendi mutfağımızı kendimiz yaptık hayalimizdeki gibi. Siz ne böyle birinin yaptığına gelmişsiniz, konuyorsunuz, mutlu oluyorsunuz. Şöyle oturayım. Fena değilmiş, rahatmış. Hanım.
Bey çok güzelmiş bey vallahi burası ha çaktırma ama.
Hanım sen de özenip durma ya. Allah Allah, şunlarla bir oluyorsun bak. Bebek Steve.
Bey. Bebek Steve gel.
Evet baba. Baba ben bu evden biraz korkuyorum. Bizim evlere benzemiyor.
Oğlum oğlum gel otur şuraya. Buradaki insanlar tamam bize laf söylüyorlar da kötü birilerine benzemiyorlar. Hanımefendi ya kusura bakmayın da biz Minecraft'ta çok yemek yemiştik. Tuvalete gitmem lazım.
Tuvalet mi? Tabii tabii hemen beni takip edin, sizi bir tuvalete götüreyim. Gerçi sizin orada tuvalet var mı onu da bilmiyorum ama.
Allah Allah. O kadar da değil yani. Var tabii ki ama yani göstermedik o kısımları. Burası mı?
<laughs> Bey bey ben de bakacağım tuvalete, ben de bakacağım.
Hanım yaparken izleyin bari beni. Allah Allah. Minecraft'ta yedik yedik.
Oha bey bu ne?
Brookhaven'ın edeceğiz.
Tamam bey sen et de ben bir şu. Of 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 şu küvete bak ya. Dur bakayım içine giriliyor mu?
Hanım hanım çık çık çık.
Of.
Bir şey kırarsın şimdi, parasını falan veremeyiz. Bak paramız yok burada. Oğlum ne yapıyorsun?
Tamam tamam.
Çık oğlum. Yanıma.
Bebek Steve gel gel hadi gel. Bebek Steve.
Burada ben yüzeyim ya.
La oğlum manyak mısın? Git çık çık lan dışarı.
Tamam tamam.
Çıkın bir tuvaletimi yapacağım.
Gel gel oğlum gel.
Allah'ım yarabbim bir elimi yıkayayım da önce. Lan el yıkanmıyor lan burada. Aa. Bakayım. Ah. Oh iyi, tuvalete oturuluyor en azından. Güzelmiş.
Evet. Gayet iyi. Çok teşekkür ediyoruz. Çok.
Ay rica ederim beyefendi.
Yani tuvalette kare bir şeyler görürseniz korkmayın hanımefendi.
Yani burada... Ay pis adam ya. Neyse neyse biz
Yok yok, sifonu çektik ya, o kadar da değil yani. Görürseniz bizden sonra geri çıkar bazen o sifondan, biliyor musunuz?
<laughs> komikmişsiniz. Yani biz eşimle bu evde yaşıyoruz ve televizyonumuz var. Sizde televizyon var mıydı?
Televizyon ne ya? Hanım ben bir iki modda görmüştüm galiba televizyon diye bir şey de hep resim oynuyordu. Sizde de resim mi oynuyor?
Ay hayır tabii ki bizde çok güzel. Yani şöyle gelin koltuklara da göstereyim. Gerçi koltuk da var mıydı ki hatırlamıyorum ama hadi gelin gelin.
Hanım iyice işler garipleşmeye başlıyor ya. Allah Allah. Siz açın biz bakalım bir. Oğlum şşt, o kadar yakından izleme, gel buraya.
Oğlum karıştırma oğlum. Gel yanıma oğlum. Bebek Steve.
Bakıyorum baba. Aa.
Aa işte bu da resim. Neyini övüyorlar hanım bunun ya? Anlamadım ki, resim işte bu da. E tamam, biliyoruz biz bunları.
Vallahi bilmiyorum bey ya. Bunlar çok garip şeyler. Baksana. Çok gerçekçi ama.
Hanım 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 o kadar da kendini şey yapma.
He.
Allah Allah.
Tamam tamam.
Biz de modlarla gördük bunları yani.
Tamam.
Yavaştan artık bize müsaade ya. Gerçekten biz kalkalım, daha portalı bulacağız falan. Çünkü gitmemiz lazım çocukla hanımla. Siz etrafta portal gördünüz mü acaba?
Ay portal ne ya? Portakal falan mı diyorsun acaba?
Ya işte bak bir yarım saattir bize cahil diyeni görüyorsun değil mi hanım? Daha portalın ne olduğunu bilmiyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Portal portal bir yerden bir yere ışınlanmaya yarıyor. Sen ışınlanma biliyor musun?
Ay biz ışınlanma bilmiyoruz ama taşıt kullanıyoruz. Yani araba kullanıyoruz, sonra uçak kullanıyoruz.
Taşıt mı?
Ay helikopter var bir de şehrimizde. Yani bu tarz araçlarla biz ışınlanabiliyoruz. Teknoloji artık bu seviyede. Portal yaşlı kadınların uydurması böyle eski cahil bir şeyler diye hatırlıyorum.
Yo biz buraya öyle geldik. Hanım
Efendim bey.
baksana geliştik diyorlar, ata biniyorlarmış. Araçlarla geziyoruz diyorlar ya. Ata binecekseniz niye bu kadar geliştik diyorsunuz ki? Allah Allah.
Ya ne atı ya? Ya manyak mısın? Ya burada bir tane at çiftliği var ama onu mu gördü acaba? Ata binmiyoruz canım. Bizim modern taşıtlarımız var. Taşıt dediğim Ferrari'ler, arabalar, lüks araçlar, motosikletler, bu tarz şeyler. Hatta elektrikli bisikletler, kaykaylar falan kullanıyoruz ama yani bilmiyorum.
Ya anladım anladım. Tamam bana göster. O kadar övmene gerek yok. Ne olduğunu bile anlamıyorum kafamda şu anda.
Ay tamam size göre gösteremem ama eşinize göre gösteririm. Şu garajda bir elektrikli scooter tarzı bir şeyimiz vardı. Bir denersiniz de görürsünüz olur mu?
Tabii tabii hanım bir bin de bakalım ne olacak.
Bey korkuyorum ama bir deneyeyim ya. Allah Allah.
Hanım dene ne çıkar yani, ne olacak?
Bey, bey bindirdi. Bey bu ne? Bey korkuyorum.
Hanım hanım dur tutayım.
Bey korkuyorum. Düşeceğim.
Dur tut tut.
Düşeceğim.
Dur tut.
Düşeceğim. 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 Gidiyorum gidiyorum anne.
Hanım ne yapıyorsun?
Durmuyor
Nereye gidiyorsun?
Aa.
durmuyor.
Anne nereye gidiyorsun anne?
Bey kurtar beni. Kurtar beni. İmdat.
Hanım tutamıyorum seni.
Annemi tut. Annemi tut.
Nereye gidiyorsun?
Ay, ay durdum. Zor durdum. Bey korkuyorum. Bey duramıyorum. Bey bir şey oldu. Bey beni götürüyor bu.
Hanım!
Anne gidiyor.
İmdat!
Anne gidiyor.
İmdat!
Anneciğim.
İmdat!
Bebek Steve ayrılma peşimden.
Anne.
Hanım nereye gidiyorsun?
İmdat! Bey tutamıyorum.
Anne kayı.
Gidiyorum, gidiyorum. İmdat!
Ya acaba geri gelme tuşu var mı ya? Herhalde yoktur.